Herkese merhabalar. Antalya Nebiler'de üç yüz elli iki metrekare arsa üstüne inşa edilen tam müstakil dubleks villamızı tanıtmak istiyorum. Nebiler, Döşemealtı ilçesinin Antalya'ya en yakın mahallesidir. Ayrıca kent ormanlarına komşu bir mahalledir. Şehir Hastanesi'ne ve Bahçeşehir Koleji'ne çok yakındır. Villamız tam müstakil olarak üç yüz elli iki metrekare arsa üstüne dubleks olacak şekilde projelendirilmiştir. Villamızın önünde iki araçlık otopark ve arka bahçeye de özel havuz planlanmıştır. Resmi inşaat alanı iki yüz on metrekare ve iki kat izni vardır. Altyapı ve karkas inşaatı özenle yapılmıştır. Geri kalan ince işler üç ay içinde rahatlıkla tamamlanabilir. Nebiler'de emsal villalar asgari on beş milyondan başlayan fiyatlarla satılmaktadır. Alacak kişinin zevkine göre inşa etmesi ve dekore edebilmesi için natamam olarak uygun fiyatla satılmaktadır. Bizi takip ederseniz villanız hazır.